Bir Urgot çektim yine ya. Urgotlayalım adamı. Conqueror Urgot hem de. Yok, press atak mı yapsak? Press atak yapalım ya. Aynen.
Exhaust Ignite oynuyorum. Ve arkadaşlar base'deyken pot almıyorum. Sonra gidiyorum karşı kuleye iki defa vuruyorum ya da adam varsa adama bir tane Q auto yapıyorum. Adam bekliyorsa midde.
<laughs> O adamı destroyladım. Ne kadar kötüsün ki ya. Oraya gireceğimi nasıl düşünemezsin? Ama adamı kandırdım bu arada. Buraya yürüyormuş gibi yaptım adamı baktıktan sonra. Sonra tekrar üstüne yürüdüm.
Abi sizin Sevenine vardı ya, ne oldu ona?
Bırakmış e-sporu galiba diye duydum. Lee Sin'in buraya gelmeyeceğini bilsem adama neler yapacağım da Lee Sin buraya gelecek büyük ihtimalle. Dodge'layamadık ya. WQ attığı için atamadım. Adam lane'den geldi ya. Ward atmıştım ne güzel. Yani olan bizim Kayn güçlendi. Adamlarda da Lee geri düştü gerçi. İşimize geldi her türlü ya. Tek benim işime gelmedi herhalde fazla.
Botta çok garip bir fight dönüyor ya.
Şu wave'i de pushlayıp base falan gidebilirim aslında. Oo, adam Q maxlıyor.
Nice. Hmm.
Ah.
Fuck man.
Fuck man.
Of.
Adam minyon yemiyor.
Abi bu Zed de şimdi her yere move'luyor ya. Nasıl bir adam oldu <laughs> abi bu adam? Aha. Uy, my name is fucking Fabia.
Adam destroylandı bu arada ya. Lane'i de bitti garibim. <laughs> Kikis'le en son MSI'de oynamıştık ya. Top lane'de. G2'nun top lane'de iken. <laughs> İntikamımızı aldık chat. Aa, şerefsize bak. Nereden biliyorsun sen? Aa, atma artık. Q atıp duruyor uzaktan. Deli oluyorum. Aha. <laughs> One shot man. O sonunda yakaladım. Herifi sabahtan beri yakalamaya çalışıyorum. Sonunda yakaladık. Yamuldu. Güzel. Bir tane Q tutturup üstüne koşup W attım an ölecek zaten. Bunu bekliyorum sabahtan beri. Bir plate daha alırım belki TP atmadan önceden. Bota TP bakabilir. Bota TP, bota TP. Topta kaldım.
Aynen atıyor atıyor.
Adam topu sattı bu arada. Topta kaçırdığı şeyleri falan bak. Trollüyor. Desperate. Desperate TP'si derler ona.
<laughs>
Ha, öldü bir de garibim benim. <laughs> GG. Galiba bu oyunu kazandık. Taramalı tüfeğimizi açık bırakalım.
Valla buradan kaybedersek. Ha, ha.
Oo, bak yine açtık ağzımızı.
<laughs> Pardon pardon. Pardon. <laughs>
Ama çok güçlüyüz oğlum. Bizim carry'ler fena güçlü. Kaynı boş ver.
Hayır. Lan al beni. Al beni. Aldı.
Oğlum ben 11 level oldum. Cho'Gath 8 level. Sana öyle diyor söyleyeyim aramızdaki farkı. 11 level.
Sosyal mesafe.
Sosyal mesafe. 3 level mesafe bırakıyoruz adamlarımızda.
Yuumi oynarken yapmayı en çok sevdiğim şeylerden biri abi, adam Zhonya'dayken ya da Vlad W'su gibi bir şeydeyken Q atabiliyor. <laughs>
Doğru.
Adam Zhonya basıyor, bir bakıyorsun kafana Yuumi Q'su geliyor.
Aa, bu ne? Bak bak, burada ne buldum?
Ula lan Kai'Sa. Aa, hmm.
Önemli değil, önemli değil.
Bizim tayfa trollüyor ya. Kinda trollüyor.
Orayı ben saldım. Mid'e bakıyorum. Mid'e bak Kai'Sa, gitme oyun oraya. Mid'e bak, mid'e. Taramalı tüfeği açtım mid'e. Herkes açsa öldürdü adam. Oğlum adam öldü lan. E flash'ım yok mu? Yok herhalde.
Girdik girdik.
Uy, yavaş bir adam. Medli misin abi?
Uy, al onu da al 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 al. Babanın Urgot'u fena değil mi ama ah be, triple'ını çaldı. Urgot'u öğrenmişiz ya. Eski Urgot aklıma geldi. Geçen gün hani bir çok kötü Urgot oynamıştık ya. Sonra dedim. Ulan ben dedim GRX'e karşı bir Urgot oynadım. 5-0 oynadım. Niye bu kadar kötü Urgot oynuyorum dedim. O günler aklıma geldi. Hemen dedim ben o zaman iyi Urgot oynayayım dedim. Tryhard Urgot oynayayım hemen. Ah. Bir de o günler mentalimiz çok iyi değildi ya.
<laughs>
Her oyunu kaybedince mental kalmıyor maalesef. Kardeşim ward var mı güzel tipilik?
Attım üstüme de.
Geliyorum da ölmeyin, geliyorum.
Abi Lee'sini. Ne sıkıntı yok gibi. Lan nasıl yedi o Q'yu? Tayfa fazla greedylendi.
Ne yapıyorsun lan? İt, it seni. Ya oynayışa bak herifin ya. FF botu vereyim de kendine gelsin takım.
<clears throat> Ben de bir tane de yes vereyim.
Armorum yok henüz çok. Gerçi 130 armorum var. Ben HP istiyorum ya bir tık. Şimdi benim tipim yok. Cho'Gath'ın tipisi var. Nice int guys.
Tayfa trollüyor ya abi birazcık ama bilmiyorum.
Mid'e geldim bu arada Cho'Gath'a. Bana gel.
Ama ben ölmeyeceğim abi. Dur sendeyim. Helal.
Çekmeseydim keşke ya. Kaç kaç kaç.
Lan
Baron giriyorlar baron.
harbi. TP'miz yok ya. Bir dakika abi şuraya kötü. Tam yokmuş. Nice.
Bizim Vladimir geliyor. Bakacağım bunlara. Yanında geziyoruz.
Devamı Pornhub'da ya.
Ver bana, ver bana speed. Ver bana speed ver.
Verdim verdim.
Ver bana, ver bana.
<laughs>
Ver bana, ver. Oh. Adam içlerine W açtık ya, makine tüfeği. Ta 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 ta. O Mumil çok OP Yumi ya. Sen olmasan orada direkt ölüyorum mesela falan yani. Direkt ölmem de yine de
600-600 heal'lıyorum ya.
çok çok güçlü abi. AD'mi falan da arttırıyor oğlum her şeyi. Çok güçlü.
Drake'e gelmezler herhalde değil mi?
Sanmıyorum ama.
Bu Lee Sin bir tık güçlü ve iyi oynuyormuş gibi geldi bana. Ne diyorsun? Ha, tipi geliyor bota. Ne yapıyor bu çok? Aa, ne yapıyor? Geliyorum geliyorum.
<laughs>
Bana bak, bana bak.
Dur abi.
Sen bana bakma çok. Ben ölmüyorum ama.
Arkada Lee Sin'deyiz biz.
Tamam.
Tam şeyin R'si yok. Zilean'ın R'si yok bu arada abi.
Abi ya, Allah belanızı. Oğlum bu herif ne vurdu lan? Tek yedim ben. Cho'Gath'ın ultisi yok. Ha, çok iyi. Ha, ölüyorsun. <laughs> Bot side'den gelebilir Aphelios Cho'Gath.
Yok yok.
Tek attı oğlum adam. Bu ne böyle? Öldürüyordum da ne güzel. Bir güzel oynamıştım.
Abi Aphelios, Ezreal, Drake. Sadece ikisini oynuyorlar ya LAC'de.
Tık tehlikede miyiz acaba?
Yok ya. Bir şey yapamazlar abi. Abi bir dakika, yanımda biri var. Sana selam söylüyormuş. Bir dakika, kulaklığı veriyorum.
Hey, hey Asım, beni hatırladın mı?
Hey man. Hayır.
Lanet herif, nasıl hatırlamazsın?
Aa, lanet herif mi? Bu üslup da ne?
Ben Joe.
Kim?
Hani Joe. Michigan'da birlikte Disneyland'e gitmiştik.
Hangi Joe ya? Disneyland'de Los Angeles'ta mı?
Aynen.
Kim?
Hani Mickey Mouse falan almıştık.
Joe?
Olmadı ya fazla. <laughs>
Bitir bitir oyunu bitir. Ne bu ya? Anlamadım ben. Ne oluyor lan? What the fuck man?
Abi,
Ne bu Emin? Anlamadım ben.
abi beginner Amerikan dublajı yaptım ya biraz.
O sen miydin lan?
Evet.
Oğlum başkası konuşuyor sandım ben, yemin ederim.
Abi dur. Bizim çocuk ölüyor.
Yakalayıvereyim ya. Ya yakalayamadım üstünü. Tadımız kaçtı, aleykümselam diyenler var.
<laughs>
Tartışma anlayamadım sen olduğunu bu arada. Bence işe yaradı demek bu. Ölmek istiyor, ölmek istiyor. Çok sinirlendim. Neyse çıkıyoruz, çıkıyoruz. Çok savaşısım var. Ama çıkıyoruz.
Bizim Vlad ölüyor ya. Benim Ardent
Ben bu adama saldırıyorum. Saldırmıyorum, saldırmıyorum. Ölme sen sakın. Bizim adama yardım.
yok yok, sıkıntı yok.
Devam ya, biz oynarız bence.
Devam devam gel.
Yürü abi.
Kardeşim yakalayamıyorum herifleri. Aa, herifin içinden geçtim, gördün mü?
<laughs> Hangi manada?
Oğlum adamları yakalayamıyorum. Bildiğin adam E'yi buraya attı. Adam buradan geçti lan. Nasıl oluyor bu arada? What the fuck man? <laughs> Nova Chrono Ace. Oğlum yeni meme oldu. Nova Chrono mu? Onu sövüyorlar sürekli Emin.
Yok ya, artık adam 4-0'dan sonra bir şey diyemiyorlar. Ama lige gelmeden önce sövüyorlardı.
Diyorlar diyorlar. Ornn'u rezalet oynadı geçen Ornn'u. Bak gördüm en kötü Ornn'lardandı ve kötü Ornn görmem pek. <laughs> Neyse. Oh, sonunda win.